Çıkıyor muyuz komutanım? Bitti mi şimdi? Bitti aslanlar, bitti. Kurt eli huzur içinde yatacak. Tabii biz de öyle. Sana buradan seni almadan çıkmayacağım demiştim. Artık Türk devletinin güvenlik kollarındasın. Tadını çıkar. <laughs> Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık gün doğdu Hep uyandık siperlere dayandı İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı İstiklalin uğruna da alkanlara Ta cenge buyurdu sandılar Türk uyudu ata cenge buyurdu Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu ülkesi aşık eder herkesi Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi